Ama senin üretemediğin ürünler bende varsa sen de bunu benden al. Tercihli bir ticaret yapalım. Bir de ne yapalım? Ben sadece sana bir şey satmayayım. Ben geleyim, istiyorsan senin ülkene yatırım da yapayım. Yatırımcımı da getireyim. Orada da üretim kabiliyetini geliştirelim. Orada istihdam sağlayayım dedi. Bu akılı ortaya koyan, bu kadar adil bir ticari partnerliği ortaya koyan tek ülke Türkiye oldu. Baktı ki Afrika, Çin büyük bir finansman gücüyle borç veriyor. Ama sonra madenleri ele geçiriyor. Hava alanının bütün gelirlerine el koyuyor. Avrupa zaten ne yaptığını anlatmaya gerek yok. Avrupa Birliği daha önce Fransızlar bir Malili'nin bir Nijerli'ye telefon açmasına izin vermiyordu. Mali'den Paris'e santrale bağlanıp santralle Nijer'e bağlanıyordunuz. Eskiden Mali ile Nijer arası, komşu iki ülke arası bir geçiş yoktu. Paris'e uçuyordun, Paris'ten bir daha Nijer'e geri geliyordun. Şimdi zaten ülkenin madenlerine el koymuşlar. Ülkenin paralarına el koymuşlar. Düşünsenize Fil Dişi sahilleri, Senegal, Mali, Nijer, Burkina Faso, Gine, Togo. Bakın bir sürü ülke saydım size. Hepsinin paraları Paris'te bir matbaada başladı.